Subliminal nöroteknoloji dediğimiz bilinçaltı kodlama C D'leriyle tanıştım. Ee, sekiz ayda kırk kilo verdim. Ondan sonra ilgimi çekti. Bir düşüncenin değiştiğinde bedeni nasıl değiştirebileceğimizi. Ee, enerji tıbbıyla tanıştım. Uzak Doğu Avrupa ve Amerika'da çeşitli seminer, workshop ve üniversite çalışmalarına katıldım.
Aldığı tüm eğitimleri Uyurken Zayıfla C D'sinde birleştiren Egece zayıflamaya yüzde yüz çözüm getiriyor. Böylece spor yapmadan, kendi bedeninize diyet ve yasaklar koymadan uyurken zayıflamanız mümkün oluyor.
Bedenimize baktığımızda bir e, damarı düşünelim. Damarın bir nehir gibi düşünelim. Üzerinde kanları da e, bir e, su birikintisi gibi düşünelim. Bunlar e, akar. Ak-, aktıkça da ses çıkartırlar. Titreşim yayarlar kendi aralarında. Bu ses yedi nokta sekiz frekansında bir sestir. Bu bilinçaltının duyduğu bir sestir. Kulağımızın duymadığı bir sestir. Bilinçaltımızın duyduğu, kulağımızın duymadığı bu ses de yayın yapıyor bu C D.
C D kullanıldığında bedendeki fazla kilolara son vermenin yanı sıra sizi beş ila on beş yaş genç